Gelin buraya. Gel buraya, size anlatacağım. Gelin sizinle konuşacağım. Gelin. Gel gölge buraya gel. Gölge gel. Al. Gel. Gölge daha çok laf dinliyor. Rüzgar biraz daha özgür. O yüzden ismini onun Rüzgar koydum. Çünkü rüzgar gibi hareket ediyor. Bakın yine etrafta bir şeyler duydu, oraya gidiyor. Gölge canım benim. İlk geldiklerinde avcuma kadar, anca avcum büyüklüğündelerdi şu kadar. Şimdi bakar mısınız? Kocaman, kafası o kadar oldu neredeyse. Değil mi gölgecim? Canım benim, canım benim, canım benim. Bir tane. Oh canım benim, canım. Şu an gölgeyle birlikte olduğumuz noktada ilk geldiğimde çadır kurmuştuk. Ekiple birlikte 7 ay boyunca burada kaldık. O evi bitirene kadar. Evi yaparken acayip güzel anılarımız oldu. O evin her bir kütüğünü üst üste koyuyorken daha önce de söylediğim gibi biz de anılarımızı aynen öyle pekiştirdik. O ev sağlam bir ev oldu. Konumunu, pozisyonunu o kadar güzel bir yer seçtim ki kendimi çok iyi hissedebileceğim. Güneye bakan, kuzeye arkasını yaslamış, güneşi sürekli görebilen, ay çıktığında tepemizden şöyle hareket eden, geceleri yıldızların altında muhteşem bir pozisyonda. Bunlar da burada çok mutlular. Hele bakın, şuraya geldiklerinde aşağıda kaldıkları halden daha mutlu olduklarını hissediyorum bunların da. Doğada yaşayan insanın da aynı şekilde mutlu olabileceğini düşünüyorum. O yüzden buradayım ben de zaten. Size de bunu anlatıp hissettirmeye çalışıyorum.
Elimi yüreğime koyup sakince hislerime kulak verdim. Aklımdan geçeni, bana huzur veren en güzel halini düşleyerek eskiden atalarımın yaptığı teknikleri kullanarak bir ev yapmak için en uygun yeri buldum. Gerekli izinleri ve ev yapımında kullanacağım ağaç ve el aletlerini de temin ederek uzun soluklu bir işe koyuldum. Güzel bir sonbahar gününde ekibimle birlikte işe koyulduk. Hem evi yapıyor hem de doğaçlama gelişen yaşantımızı sizlere aktarmaya çalışıyorduk. Parayla satın alamayacağımız değerlerimizi gönlümüze not ediyor, sizlerle paylaşıyorduk. Henüz evin temelini atmış tomruklarımı daha iki sıra geçirmişken o sezon Anadolu'da son 40 yılın en sert kışını yaşıyorduk. Haftalarca kar yağdı. Kimi zaman her gün üst üste yağdığından dışarı çıkıp çalışmakta ve çekim yapmakta çok zorlandık. Hatta bir defasında dağ evinden kameraman Murat Han'la ikimiz mahsur kalıp tipiyle uzunca bir süre mücadele ederek aşağıdaki yerleşim yerine zor atmıştık kendimizi. Güzel bir anı olarak ikimiz de o günleri asla unutmayacağımızı biliyoruz. Dağ evini yapıyorken ekibimin neşeli hallerini, birbirimize olan saygı ve sevginin oluşturduğu takım ruhunu, duyduğumuz, araştırdığımız, öğrendiğimiz, deneyimlediğimiz bütün her şeyin bileşenleriyle işte bu dağ evi ortaya çıkıvermişti.
İnşaat mühendisi veya mimar değilim. Ancak içimdeki heyecan ve yapma başarma arzusu bildiğim her şeyi birbirine öyle güzel bağladı ki işte bu beni doğadaki insana götürdü. İnsanın hayallerinin peşinden koşması iyi bir şeydir. Hele ki yaptığı iş sonuçta iyi bir şeye dönüşüyorsa onun zevkini tarif edemezsiniz. Ancak yaşarsanız hissedebilirsiniz. Sadece yaz aylarında doğaya geliyorsak hayatımızın 3/4'ünü ıskalıyoruz demektir. Elbette kış zordur. Ama insan ne öğreniyorsa yaşadığı zorluklardan ve yokluktan öğreniyor. Gölge ve rüzgar bebekken bana geldiler. Elimde büyüdüler diyebilirim. Hızla gelişen fiziksel özelliklerini, duygusal ve davranışsal değişimlerini gözlemlerken birlikte unutamayacağımız maceralara atıldık. Onlar beni yeniden büyük babamın çiftliğine, kırsal yaşantıya götürdüler. Kangallar hakkında anlatılan efsanelerin içine soktular. Birbirlerine karşı hırslanıp öfkelendiler. Hatta ciddi sayılabilecek diş yaraları bile açtılar. Ama hep birbirlerini kolladıklarını da gözlemledim. Elbette bu yaşanılan her şeyin bir anlamı vardı. Doğa ve etrafındaki canlılar işte bana bunu görebilmeyi öğretti. Hepimiz oraya aitiz. Oradan uzaklaşmakla maneviyattan da uzaklaşıyoruz. Ondan uzaklaştıkça birbirimizden ve diğer canlılardan da kopuyoruz. Ve gittikçe yabancılaşıyoruz. Kendimizi çoğu zaman doğadan ayrı görsek de biz insanlar bu yabanıllığın bir parçasıyız. Ve sonsuza kadar da böyle kalacağız. Çocukluğumda hep dışarıda oynardık. Ve evde kalan çocukların hep tuhaf olduğunu düşünürdük. Onlar cezalı veya hasta oldukları için evlerinde kalırdı. Şimdi bütün çocuklar evlerinde. Artık dışarıda kimseler yok. Hepimiz tuhaflaştık. Veya hasta olduk. Fiziksel zindelik söz konusu olduğunda bugünün insanı, insanlık tarihinin belki de en perişan kuşağı.
Dışarı çıktığımızda çevremizdeki her şeyle temas kurabilirdik. Sosyaldik. Sorunlarımız şimdikilerden daha kolay çözülen türdendi. Çünkü komşuluk ve arkadaşlık ilişkilerimiz çok güçlüydü. Çözmekte zorlandığımız bir sorunla karşılaştığımızda hemen arkadaşımıza, komşumuza koşardık. Biz birbirimizin psikoloğuyduk. Obez ismini sonraları öğrendik. Öyle bir kimse yoktu aramızda çünkü. Hareketli yaşayan ve annesinin yemeklerini yiyen bir aileydik. Bizim kuşak, ah annemin yemekleri deriz hep. Öyle değil mi? Şimdi hep alışveriş merkezlerinde, geceleri dışarılarda sabahlara kadar gezen gençlerimiz anne yemeklerini tadamadılar maalesef. Ne yazık ki onlar yediği etin plastik folyo içinde olduğunu düşünüyorlar. Bu sadece kendi yaşantımızı değil, toplum sağlığımızı da etkiliyor aslında. Sağlıklı bir birey, sağlıklı bir aileyi ve toplumu oluşturur. Şimdiki gençler eskiye burun kıvırsalar da bazı değerlerimizi görmeli ve onlara tutunmaları gerektiğinin farkına varmalıdırlar. Çocukluğumuzda oyun oynamak için mutlaka bir ormanlık bir yere giderdik. Yerden 20-24 metre yüksekliğindeki ağaçlara tırmanır, rüzgarı hissedeceğimiz ve manzara izleyebileceğimiz en uç noktasına kadar yükselirdik. Uçsuz bucaksız gözüken dağlara, ovalara, artık ne varsa ufukta gözümüzü ona dikerdik. Çoğu zaman tek başıma tırmanırdım. Bazen büyülenmiş halde ormanın derinliklerine iner, kendimi kurtların yetiştirdiği bir çocuk gibi hissederdim. Tırmanırken bana engel olacak giysilerimi çıkarır, ağacın bir dalına asardım. Yeterince yukarı tırmandığımda dallar öylesine incelirdi ki, rüzgarla birlikte dünya sallanırdı. Sağa sola döner, bir o yana bir bu yana salınırdı. Rüzgarın gücüne teslim olmak hem korkutucu hem de muhteşem bir duygudur. Şimdi ormana her gidişimde sık sık çocukluğumun o tadına doyamadığım aylak günlerinin kalıcı değerini düşünüyorum. O ağaçların tepesinin bana sunduğu görüş mesafesinin değerini daha iyi anlıyorum. Okul sıralarında sabırsızlıkla ders sonu zilini bekler, kendimizi dışarıdaki oyuna verirdik. Doğa beni sakinleştirirdi. Odaklanmamı sağlar ve duyularımı harekete geçirirdi.